Büyük Plan kanalından herkese selamlar. Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu, aday olmaları durumunda İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın buldozer gibi ezip geçeceğini ifade etti. Siyasetin nabzı seçim yaklaştıkça artıyor. iki bin yirmi üç seçimlerine altı ay gibi kısa bir süre kaldı, muhalefet altılı masada buluşsa da adaylıkta mutabakat yok, son dönemde ise parti ve liderler arasındaki çekişme kamuoyuna yansıyor. Bu kapsamda İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu, A B B Başkanı Mansur Yavaş ve C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu isimleri adaylık için sık sık geçse de bu isimleri destekleyenler arasında büyük bir güç savaşı var. Bu durumu Habertürk yazarı Nihal Bengisu Karaca, röportaj yaptığı Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'na sordu. Karamollaoğlu, İmamoğlu ve Yavaş'ın adaylıklarını değerlendirirken, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan karşısında şansları olamadığını söyledi. Karamollaoğlu, İmamoğlu'nu ya da Yavaş'ı istiyoruz, onlardan biri aday olurlarsa mutlaka kazanır demek cahilce bir iddia. Erdoğan'ın politik birikimini, mali imkanlarını, yargıdaki imkanlarını hafife alıyorlar. Erdoğan buldozer gibi ezip geçer, dedi. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.